Kim o?
Posta.
Hayırdır inşallah.
İyi günler.
İyi günler.
Meryem Aksoy.
Evet.
Şurayı imzalayın lütfen. Buyurun.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Köprüye çıkan işte ne olur Boğaz Köprüsü'nden geçelim.
Olmaz Murat'cığım, daha eve gidip yemek yapacağım.
Döneyim mi?
Dön.
Şeyden dönelim mi Fatmagül? Beyhan Hanımların oradan. Mukaddes'i de alır öyle döneriz.
Abi istersen eve dönelim ha. Hem Meryem ablam da yalnız.
Ha. Tamam. Daha iyi olur zaten. Çoktan dönmüştür Mukaddes. Daha iyi olur.
Kerim bir gelsene. Postacı geldi. Son gidişimde buranın adresini bırakmıştım. Mektup falan gelirse yollasın diye. Sağ olsun o da yollamış. Kerim niye yırtıyorsun oğlum?
Boşuna zahmet etmiş. Konuşursan söyle muhtara bir daha böyle mektupları göndermesin.
Niye yırttı?
Mektup babasından geliyordu.
Avustralya'dan mı?
Her seferinde böyle. Eline aldığı anda yırtıyor. Babası da vazgeçmedi yıllardır ona yazmaktan.
Neden bu kadar nefret ediyor babasından?
Annesini terk ettiği için.
Sonra da intihar etmişti değil mi? Peki Avustralya'ya gitmek için mi terk etmiş karısıyla oğlunu? Meryem abla, Murat'a süt yapacağım. Sen de içer misin?
Ben barakadayım.
Peki git. Git. Hiç de affetme. Ben bakayım şuna. Kerim. Niye böyle yapıyorsun?
Niye mektupları okumadan yırtıyorsun oğlum? Belki bir derdi var. Bir oku, bir anla. Ne bileyim, belki hastadır, belki bir şeydir.
Abla yeter. Yeter. Her mektuptan sonra aynı şeyi yapma bana.
Ama sen de bir kere açıp oku lütfen.
İstemiyorum. Okumak istemiyorum. Onu görmek istemiyorum. Benim için öyle biri yok. Yok. Ne yazdığı da umurumda değil. O yüzden bir daha bu konuyu açma. Abla. Ben çıkıyorum biraz.
Aa, nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, dolaşacağım biraz.
Yemek ye de öyle git. Üzme beni. Sen bırak. Sen vakitlice dersine otur.
Toplayayım otururum.
Yok yok, ben hallederim. Hadi.
Sağ ol.
Fatmagül, sınav tarihleri belli olmuş.
Ya.
7-8 Mayıs.
Çok da az kalmış. O zamana kadar hazırlanabilirim inşallah.
Sen bu tempoyla çalışmaya devam edersen hiç korkma. Rahat rahat kazanırsın. Haziran'da da yeni ders almaya başlarsın. Bakayım. İkinci sınavlar da belli olmuş. Yaz istersen sen. Başarmanı o kadar çok istiyorum ki.
Başaracağım.
Meryem abla sana bir şey soracağım. Babası niye terk etti annesini? Tamam, çok özelse cevaplama, boş ver. Sormadım farz et.
Bilindik bir hikaye. Başka bir kadın. Başka bir heyecan. Sürüklenip giden bir adam. Sürekli babasının yollarını gözleyen bir çocuk. Kırılan gururunu onaramayan bir kadın. Parçalanan hayatlar. İşte öyle bir şey işte.
Kim onlar?
Hiç kimse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.